Hoş geldin, ben Gökhan. Bu videoda Wolfteam Kurt Avı modunu inceleyeceğiz ve öğreneceğiz. Arkadaşlar, Arkadaşlar öncelikle karakterlerinizin sadece insan modlarını kullanabilirsiniz. Kurt versiyonlarını bu bölümde kullanamıyorsunuz. Ama üzülmeyin, bunun dışında e, oyunun size vermiş olduğu kral kurtlar ve insanken öldüğünüzde dönüştüğünüz normal kurt avı kurtları var. Normal kurt avı kurtlarına e, tıfıl diyelim, karışıklık olmasın telaffuzda. Kral kurt e, her round başında arkadaşlar oyunun rastgele seçmesiyle bir veya iki kişi oyuncu sayısına göre değişir. Kral kurt olur. Geri kalanlar insan olur. Kral kurt seçildiğinizde arkadaşlar dört seçeneğiniz oluyor. bir. Lucian, iki. Asmon, üç. Levityan, dört. Bahama. Güçleri de saydığım gibi sırayla artıyor. Yani en güçsüzden en güçlüye doğru saydım. Birinci kurdumuz Lucian herkese açıktır arkadaşlar. Herkes kullanabilir, alabilir. Tabii ki kral seçilmesi durumunda. Maksimum canı da bindir arkadaşlar. İkinci kurdumuz Asmon. Bu kurt Lucian'a göre çok daha güçlüdür arkadaşlar. Maksimum canı bin üç yüze kadar ulaşabilir. Nakitle veya kutulardan elde edilebilir. Bu kurdu doğrudan nakitle almak yerine kral kurt sandığından almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü sırada olan Levityan ve Bahama kurtları arkadaşlar. Şu an için bizim Türkiye sunucumuzda satışı yok veyahut da herhangi bir kutudan çıkmıyor. Bu sözlerim yirmi sekiz Mart iki bin yirmi tarihini baz alarak referans edebilirsiniz kendinize. Öncelikle kurt avı da kendi içerisinde üç versiyon ayrılıyor arkadaşlar. Bu üç versiyonda da kurtların, kurtlar hasar verdikleri müddetçe can kazanırlar arkadaşlar. üç versiyonda da değişmez bir durum. Ve üç modda da az önce bahsetmiş olduğum gibi aynı şekilde e, oyuncu sayısına göre bir ya da iki tane kral kurt seçilir her round başında. Bunu oyun seçer rastgele bir şekilde. Modlarımızdan ilkinin adı İsyan. Bu modumuzda insanlar silahlarıyla kurtlara hasar verseler dahi canlarını yenileyemezler. Ölen kurtların üç dirilme hakları vardır arkadaşlar. üç hakkın hepsini tüketen kurtlar e, round bitene kadar beklemede kalırlar. Yani kurtların bayağı bir üstün olduğu bir mod. İkinci kurt avı modumuzda karşı saldırı arkadaşlar. Arkadaşlar iki tarafta e, bir hasar verdikleri müddetçe can yenilerler. Fakat şöyle bir durum vardır. Az önce de olduğu gibi e, kurtlar tarafından öldürülen insanlar round bitene kadar kurt olarak kalır arkadaşlar. üç tane de dirilme hakları bulunur. üç kere öldükten sonra da beklemede kalırlar arkadaşlar. Yani bir nevi bu modda da kurtlar avantajı diyebiliriz. Üçüncü ve son kurt avı modumuz hükmetme arkadaşlar. Bu modda da e, her iki tarafta birbirine hasar verince canları yenilenir. Fakat bu modda şöyle bir durum vardır. Bir eşitlik söz konusu arkadaşlar. Nasıl bir eşitlik bu? Örneğin insanken bir kurt öldürdüğünüzde o kurt artık sizin takımınıza geçiyor arkadaşlar.
Bu, bu aynı şekilde kurttayken de kurtken bir insan öldürdüğünüzde öldürdüğünüz insan sizin takımınıza kurta geçiyor yani. Yani rakibi öldürdükçe rakibi kendi takımınıza katmış oluyorsunuz. Kral kurtlar da bu döngüye üç kere öldükten sonra katılıyor arkadaşlar. Yani bir kral kurdun ölüp insan olabilmesi için üç kere ölmesi gerekiyor. üç kere daha kral kurt olarak yeniden doğabiliyor. Bu döngüde arkadaşlar ölüm sınırlaması yoktur. Yani insansınız, bir kurt geldi sizi öldürdü, kurt oldunuz. Gidiyorsunuz, başka bir insan sizi öldürüyor, bu sefer insana tekrar dönüyorsunuz. Round bitene kadar bu bu şekilde devam ediyor. Yani sınırsız bir döngü. Bu döngü ne zamana kadar devam ediyor arkadaşlar? Bütün oyuncular tek bir takımda toplanana kadar bu döngü devam ediyor. Nasıl oluyor? Yani bütün takım ya kurt olacak ya da insan olacak. Bu şekilde oyun bitiyor. Ha, diyelim ki yenişemediler. Yani bütün takım kurt ya da insan olamadı. Yarı yarıya veya değişik bir sayıda olabilir bu. En fazla kişi sayısına ta- sahip olan takım kazanıyor arkadaşlar. Kurt avı modları bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi biraz da kurt avında bize yardımcı olabilecek eşyalardan bahsedelim. Eşya dükkanı, özel kam dediğiniz arkadaşlar kurt avında kullanılan eşyaları bulabilirsiniz. Burada arkadaşlar e, kral kurt olmak için e, kurt kralı olma şansı alabilirsiniz. Aynı şekilde e, insan olma şansınızı arttırmak istiyorsanız da insan olma şansını satın alabilirsiniz. E, burada gümüş kurşun var arkadaşlar. Gümüş kurşunla kurtlara daha çok hasar vermek için alıyoruz. Yani kurşunuzu gümüşe çeviriyor, daha çok hasar veriyor. Bunun değerleri yazmıyor. Test yaptığımda da her silahta farklı sonuçlar aldım. Onun için şimdi şu kadar hasar veriyor demek doğru olmaz. Ama gerçekten gücünü arttırıyor silah. Ama gerekliliği konusu tartışılır arkadaşlar. Biraz pahalı bir eşya. Aylık olarak alındığında bir nebze iyi ama özellikle alınmasını tavsiye etmem. Çünkü e, kurt avı kurtları senelerdir aynı şekilde duruyorken silahlar ciddi anlamda güçlendi arkadaşlar. Yani çok çok bir ihtiyaç duyacağınız bir durum yok. Olmasa da olur. Merak etmeyin, içiniz rahat olsun. Gene bu dükkanda e, şey de görüyorsunuz. Asmon'u da görüyorsunuz arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim gibi Asmon'u doğrudan nakitle almak yerine Kral Kurt sandığından almanızı tavsiye ediyorum. Ben bol bol atacağım, merak etmeyin, içiniz rahat olsun. Ve iki eşyamız kaldı arkadaşlar. Bana kalırsa bu ikisi en çok işe yarayanlar. İlki kalp atış sensörü arkadaşlar. yedi metre menzilinizdeki kurtlar arkadaşlar duvar olsa dahi kırmızı bir e, logo işaret tarzı bir şeyle görmenizi sağlıyor. İnanılmaz hayat kurtaran bir eşya arkadaşlar. Kurt avı modlarında çok işe yarıyor bu. yedi metre kısa bir mesafe olarak düşünebilirsiniz. Haklısınız ama duvarın arkasındaki veya pusuya yapmış bir kurdu görüyorsunuz. Bu çok çok işinize yarayacaktır. Bunun yanında arkadaşlar ses algılayıcısı vardır. Bu da kükreyen kurtların yerinizi anlık olarak görmenizi sağlar. Bu da çok iyidir. Yani bunu doğrudan almanızı tavsiye eder miyim? Edebilirim arkadaşlar. Çok kurtla oynasanız bunu da almanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar bu eşyaların arasında e, Asmon'dan bahsettik. Bunların haricinde bir de insan olma şansı ve kalp atış sensörünü farklı bir kutudan elde etmenizi tavsiye ederim. Bu kutu arkadaşlar Kral Kurt kutusu arkadaşlar.
Bu kutudan bu iki malzemeyi bolca alabilirsiniz. Doğrudan nakitte almanıza ihtiyaç yok yani öyle söyleyebilirim. Son olarak sadece kurt avında kullanabilecek birkaç silahtan bahsedelim. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar ana silah olan M otuz iki M J'dir. Bu silah torpido gibi alan hasarı veren mermiler atar arkadaşlar. Kullanımı oldukça kolaydır arkadaşlar. Ama mermi sayısı biraz azdır. Onun için dikkatli ateş etmeye önem gösterin. Slot bire koyup ek şarjör seçeneğine tıklamanızı tavsiye ederim mutlaka. Tabanca olarak da ekranda görmüş olduğunuz slot B pompalı var arkadaşlar. Silahın versiyonları arkadaşlar bolca var. Kurt avı için kullanılabilecek. Biz bunu baz alalım. Tek seferde ikili ve tekli olmak üzere arkadaşlar iki tane ateş seçeneğimiz var. Biraz hantal bir tabanca, bunu söylemek istiyorum. Yani dikkatli olunması gerekiyor. Çok beklemeye gelmez. Yani bu silahı otomatik silahların yanında kullanmanız daha iyi olur arkadaşlar. Üzerinde bu işaretin bulunduğu silahlar sadece kurt avı modlarında kullanılabilir. Aksi takdirde slotunuza takılı kaldığında diğer modlarda o slotu seçemeyeceksiniz arkadaşlar. Ek bilgi olarak şunu söyleyelim. Tüm ağır silahlar arkadaşlar kurt avı modunu, kurt avı modlarında kullanılabilirler. Arkadaşlar şu anda sürmekte olan bir çekiliş var kanalımızda. Hesabı tanıtacağım sizlere, beraber bakacağız neler varmış. Öncelikle O G D M setimizden başlayalım. Arkadaşlar beş günlük O G D M Pro setimiz var ilk başta. Bunun haricinde on günlük O G karakterimiz var. on günlük O G karakteri. Ee, açıklama kısmına koyduğum linkten bu çekiliş videosuna ulaşabilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Fikir ve görüşlerini yorumlar kısmında bana belirtebilirsin. Kanala abone olarak da bana destek olabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşürüz.